Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte PK XD'de dev alışveriş yapıyoruz ve 687 elmas.
Evet arkadaşlar, şimdi bu arada günlük hediyelerimizi ilk açacağız ki arkadaşlar elmasımız falan yükselsin.
Evet. Yanlış yere niye girdin ya? Heh, tamam.
Ha, bunu açalım.
Evet. Girelim. 3500.
Aşağı 500 çıktı. Aa, iki tane değil mi lan?
Evet. Hayır, ben hani benimki sonra evde ya.
Neyse çarkı açalım.
Normalde 100. gündeydim arkadaşlar.
İnşallah 50 elmas çıkar.
İnşallah. Ama bana diyor ki Şahin çıkacak sanki. 20 elmas çıktı.
20 elmas çıktı.
Arkadaşlar ilk defa ben de ablama 20 elmas çıkarmış. Video çekmeden önce.
707 elmas.
707 elmas. İnşallah bunda da 50 elmas çıkar. Amin.
İnşallah.
Eğer çıkarsa daha çok elmasımız olur. <laughs>
Alıyoruz. Arkadaşlar buraya sapık bir reklam olduğu için biz burayı kapatacağız.
Yani buraya...
Ses çıkıyor.
Evet arkadaşlar, sapık rengi. Arkadaşlar bu arada siz bunu yani çok sapık diyorsunuz ama ben bazen diyorum ama sonradan merak ediyorum, oynuyorum bazen. Sen oynuyor musun?
Hayır.
Hayır, YouTube'da falan bu var ya hani kısaltma.
Yok. Oynamıyorum.
Ben de bir deniyorum yani arkadaşlarımın şeyinden. Sonra bir daha al.
Bu arada biz buralara video koyacağız. Siz görmüyorsunuz.
Evet. <laughs> Arkadaşlar gördü, hemen kaç kaç kaç.
Arkadaşlar en sondaki şeyi zaten izleyeceksiniz.
Evet.
Çıkalım.
Haydi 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 haydi.
Ne çıkıyor?
Ne çıkıyor?
2500 lira.
Ya nerede bu 2500 TL arkadaşlar?
Bakalım bundan.
İnşallah bundan 100 elmas çıkar.
Ami ami.
807 elmasım oldu. Düşünsene. Arkadaşlar bu arada benim hayatımda hiç 1000 elmasım olmadı.
Arkadaşlar biz bu videoyu saat 10.47'de çekiyoruz.
Olmuş yani saat 13.
10'a 47 var. Geçiyoruz.
Mary.
Ne yazıyor İngilizce? Open. Açık.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Maalesef video ekleyemeyeceğim herhalde. Bilmiyorum. Belki eklerim de.
Bu videoyu mu ekleyemeyeceğiz?
Hayır hayır. Buraya video.
Ha.
Sapık olan bölgelere koyacağım.
He, hani ekleyemeyebiliriz. Bunu eklememize gerek yok yani.
Nasıl verme. Reklam değildir bu arada. Şimdi söyleyeyim.
Arkadaşlar reklamın içinde reklam oynuyoruz şu anda. <laughs> Reklamın içinde reklam oynama. Hem burada gitmiştim. Evet arkadaşlar çıkalım.
Çıktık. Bakalım ne çıkacak.
Arkadaşlar hadi hadi. Aa, ne oluyor? Aa. Arkadaşlar ne çıkacak? Güzel. İki şey verdi bu arada. Gördün mü?
Benim ekran kaydı bozulmuş arkadaşlar.
O kadar çok iyi atmış olabilir mi? Kara Cuma kıyafetlere gelelim hemen. Arkadaşlar buradan bir adminin popüler erkek kardeş zırhını alacağım. Bir de zırhı diyorum ya işte. Bir de deniz kabuğu kızlı bir var ve onu alacağım.
Alın.
Seti yani. Bir de bahar kıyafeti, onu da alacağım.
Aa, bahar kıyafeti. Arkadaşlar biz videonun dışında şu an hesaplama yapıyoruz.
Evet.
Siz tabi göremiyorsunuz.
Şu anda 707 şey eksi.
Alalım. Ay ay ay. Bu eteği çok iyi bu arada.
Evet ama şimdi almayalım. İlk önce bir hesaplama yapalım. Mesela arkadaşlar bahar paketi kıyafetini alacağım. 135.
Evlerimi de göster.
Evlere de bakalım.
Bak şu evi al bence.
Hayır, niye bunu? Ama şeyin aldığını alsa elmasım yeter mi ki?
Bak şimdi gel içeriğini sana bir göstereyim.
Nasıl?
Bak.
İki tane ya. Bu arada sen keşke onu almasaydın.
375.
Ama özel dünya gibi ama.
Hey ya. Bak böyle.
Aa. Bunu alırsan tek bende olur. Şu anda kimsenin dünyasında bu yok. Yani kimsenin diyor ama işte.
Noel Baba'nın evi.
Bu dünyada yok. Yani bence onu alayım ya. O zaman almaya başlayalım hadi.
Bence ilk evimi alsan.
Yok ilk evi almayacağım ya. İlk kıyafet alıyorum. Hesaplamayı. İlk önce admin kıyafetini yok. İlk önce ay bahar mı alsam? Nasıl hesaplamıştık ya?
Bahar'ı al bence. İlk baharı alıyoruz arkadaşlar.
Evet ilk baharı alacağız. Arkadaşlar aldım. Çok heyecanlıyım. Evet. Ayakkabı, çanta.
Çatır çatır yiyoruz.
Arkadaşlar bu arada bunda hem eteğini veriyor hem de pantolonunu veriyor.
Sırada popüler erkek kardeş analım.
Oğlum bu admin değil mi? Ne alaka?
He. Kulaklık, ayakkabı, pantolon ve ceket ve kıyafet.
Evet.
Şimdi deniz kabuğu.
Arkadaşlar nasıl çatır çutur harcıyoruz ya.
<laughs>
Ben bu paketi sırf üst pantolonu ve üstü için almıştım. Bir de saçı.
Arkadaşlar ben kullanacağımı düşünmüyorum.
Zırhlara bak.
Ben zaten PK XD'de oynuyorum. Yani elmasım biterse bitsin. Şu anda eve alacağım arkadaşlar. Param yetiyor. Evet yetiyor. 17 elmasım kalıyor.
17 elmasın kalıyor.
Evet hesaplamaya. Bunu almayayım. Bu olabilir aslında.
Ama paran yetmez.
Ha evet ya. Onu da alabilirdim ama içi kötüymüş. Pardon.
Neyse al bunu.
Hadi alalım. Hadi alalım.
3, 2, 3, 2, 1.
Noel Baba'nın evi. 3, 2. Aldım arkadaşlar. Ben şimdi bu evin ne güzel süslerini.
Hava atma amaçlı değildir.
Evet arkadaşlar.
17 elması bir şeye bakıyoruz arkadaşlar şu an.
Bence de 17 elmasa bir şey var.
Bence şu uçağı ağlama.
Evet doğru. Başka ne var arkadaşlar? Evet arkadaşlar şu anda ben gitti, ben konuşuyorum tek. Buradan bir şey alamam zaten. Başka. Hello Kitty. Aa ablamın şeyi. İstiyorsan alabilir ha. Ay yok. Şey 92 mi ne şeydi? Arkadaşlar ya param olsa şunu alırdım. Şu. Elmasım olsa pardon. <clears throat> Ay pardon elmasım olsa onu alırdım. Aslında ha, yok ya bunu ablam aslında onu almayacağım ama alabilirdim normalde ama almayacağım. Hadi eve bakalım arkadaşlar. Evi geziyorum ben çok heyecanlıyım. Burada bakın fark ettiyseniz dünyada kimsenin yok, sadece bu ev benim var. Dünyada böyle bu dünyada. Merdivenleri çok değişik. Aa, kaydırak var arkadaşlar. Kaydırak var. Hadi o zaman hemen eve gezelim. Arkadaşlar çok büyük bir yani hayalimdeki ev olabilir yani. Böyle bir evimiz olsa. Aa şurada beyaz yer var. Beyaz yerde ne var? Aa. Noel Baba'nın en güzel yeri. Kaydıraktan kayıyoruz. Evet arkadaşlar bitti. Aynı yere geldim galiba. Ev çok karışık ya.
Küçük ama. Ablam robot evini almıştı. 400 elmas mı neydi? Benim şu anda aldığım evi alsa. Şimdi arkadaşlar kıyafetler böyle. Artık ablam benden güzel kombinler yapabilir. Evet, şimdi ilk önce karakterimizi sıfırladık ve şimdi ilk önce deniz kabuğunu bakın böyle adminin yok. Sonra arkadaşlar burada bunun sadece pantolon eteği farklı. Onun dışında hepsi ayrı. Admin'in kıyafetini aldık bir de. Bunlar bu kadar. Burada arkadaşlar ya 600 elmas yani 707 elması benim gösterdiğimi mesela alabilirsiniz. Güzel. <clears throat> Şimdi ablam bana kombin yapıyor arkadaşlar. Gitti arkadaşlar. Şu anda ben konuşuyorum sadece. Kombinler şunu takacağım. Artık benden güzel kombinler yapabilirsin. Evet. <coughs> Hapşır. Arkadaşlar burada ablam <clears throat> daha yeni bir tane kız vardı ya, eteğini taktı. <clears throat> İşte onu aldı. Alacak. Aldı mı bilmem ama aldı galiba. Ben alsaydım almazdım. Kötü oldu. Ay zengin olduğum gibi hissediyorum kendimi arkadaşlar. Bu arada hava atma amaçlı değil. Tekrar söylüyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sesi dinleysenize. Duydunuz mu? Geldi mi? Geldi mi bilmiyorum ama. Ya ellerimden ne yalnız. Arkadaşlar şimdi bir bakalım. Şey marketten daha alabileceğimiz şey var mı? Arkadaşlar ya parayla da bir şey alsam mı? Sırtlan alsam mı? Yok ya, almayacağım. Ona elmas mı falan kalabilir. Aslında şu orman muhafız stili 2'yi alabilirim. Erkeğini mi alayım? Yoksa kızlıyım. Bence kızlı ya. Kız daha iyi. Kamera falan da var. Aldım arkadaşlar. Her şeyi alıyorum bu arada. Çatır çutur elmas harcıyorum. Bunu almayacağım çünkü elmasım yok. Param yani. 9. Arkadaşlar eğer bir daha elmasımı 1000 falan yapıp alışveriş yapmamı istiyorsun. Arkadaşlar burada bakın. Bu 150 elmas ya. Ejderha zırhı.
Şey normalde 300 elmas neydi? Zırhlar nerede ya? Zırhlar bir tane gelelim. Bir şey göstereceğim. Yok burası değil zırhlar. Ay sürekli aynı kıyafetler. Çıkarsa gösteririm. Ha bakın arkadaşlar. Bakın burada 300 ejderha zırhı 300 TL. Neon'dan. Param yetseydi Neon'dan alırdım. Bunu da alabilirim. Aa yok, Neon'dan daha iyi. Bu. Ablam alabilir. Arkadaşlar burada ablam su atımı neyi? Su tavşanını çok seviyor. Arıyormuş. Arıyordu. Onu istiyor ablam. Neyse. Evet arkadaşlar bu videomuzda bu kadar. Umarım videomu beğenmişsiniz. Beğenmişsiniz. Like etmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye. Arkadaşlar bir daha alışveriş yapmamı istiyorsanız kanalıma abone olun. Bye bye.